Bütün bayrakları görelim. Zaman yorulsa da bizim milletimize karşı olan aşkımız ve inancımız yorulmaz. Hazırız ve kararlıyız.
Önce insan dedik. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın dedik. Yıl 2004, ak eller, ak inler dedik. Yıl 2007, durmak yok, yola devam dedik. Durmak yok, yola devam dedik. İstikrar sürsün, memleket büyüsün dedik. İşimiz hizmet, gücümüz millet dedik. İlk günkü aşkla dedik. Allah'ım 22 yıl sonunda ilk günkü aşkla bir seçim bürosu açılışını mitinge dönüştüren, bugün gelen bu davanın neferi olan Cumhur İttifakı'nın bütün temsilcilerinden biz razıyız. Sen de razı ol ya Rabbim. Allah sizden razı olsun. Allah sizden razı olsun. Ben değil hemen şimdi dedik. İnandığın yolda yürü dedik. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı Devlet Bahçeli ile yürüten yol nedir?
Söz konusu vatansa gerisi teferruattır dedik. Tek vatan dedik, tek bayrak dedik, tek millet dedik, tek devlet dedik. Bizi biz yapan bütün değerler bir medeniyet yolculuğundayız dedik. Allah'ıma hamdolsun. Yüce Mevlam'a şükrediyoruz. Sizin gibi yol arkadaşları için 18. kez milletin terazisine hazırlanıyoruz. 31 Mart'ta şu meydan bize şunu söylüyor ki, biraz önce bütün vekillerimin söylediği gibi 10'da 10 yapmaya hazır mıyız? Kararlı mıyız? Bu Fatma bacınızı Türkiye birincisi yapmaya hazır mısınız? Kararlı mısınız? Recep Tayyip Erdoğan'ın yanına giderken Cumhurbaşkanım biz geldik, Cumhur İttifakı'nın en yüksek oyuyla geldik demeye hazır mıyız? Kararlı mıyız? Gayret bizden, zafer Allah'tan olsun diyor.
Hep beraber söyleyelim mi bayraklarla?